İlk yarıda çok net bir oyunla birlikte Galatasaray Bodo Glimt karşısında iki sıfır önde. Bodo, pardon Bodo Glimt olduğunu maçtan önce öğrenmiştik. Bodo Glimt karşısında muazzam bir oyun bence. Yani istatistiklere de yansıdı. Bir direkten dönen topları var. Bir tane karşı karşıya kaçırdıkları topu var. Bunlar kırkıncı dakikadan, daha doğrusu otuz sekizinci dakikadan sonra oldu. İlk otuz sekiz dakika baktığımda adamların daha şutu bile yoktu. Oyun olarak gerçekten Galatasaray'ın üstün olduğu. Mesela toplu oynamaya bakıyorsunuz. Toplu oynamanın hiçbir önemi yok. Galatasaray istediği gibi presini yapıyor. Topa sahip olması gereken dakikalarda istediği gibi topu döndürerek oyunu soğutabiliyor ki Galatasaray'ın yapamadığı şeylerdi bunlar. Set oyunuydu, işte topu soğutmaydı, oyunu birazcık dinlendirmeydi, demlemeydi. Bunları yapamıyordu Galatasaray çoğu zaman. Maç önünde de onu konuşmuştuk. Mesela İlkay'ın olmaması bu anlamda eksi yazabilir demiştik. Ama Leroy Sané ve Osimhen ikilisi inanılmaz top oynuyorlar. Sané maçın başından beri <clears throat> bir tane savunmada yaptığı bir pas hatası var rakibe. Hani bir bayağı bomba attı ama onun haricinde sağdan taşıdığı toplar gerçekten muazzam oynuyor. Bir iki tane burada pas hatası yaptı ama onun dışında gerçekten E, müthiş bir e, ta, yani topu çok iyi taşıyor rakip yer alana ve Osimhen'e acayip destek veriyor. Osimhen zaten muazzam. İki golü attı. Daha fazlasını atabilirdi. iki üç tane de kaçırdı bence. Hani daha fazlasını net bir şekilde atabilirdi. Ki ikinci attığı gol de tamamen onun çabasıyla gelen bir gol. Hemen öncesinde Galatasaray gol yiyebilirdi. Yemedi. E, ve muazzam. Yani gerçekten bence çok güçlü bir e, oyun var şu anda Galatasaray'da. Kemal demiş ki abi ne dedim, üç atarız, bir tane eksik attık. Ben ilk yarı iki bekliyordum açıkçası. E, ama ben ne demiştim maçtan önce? <clears throat> Yani farkı yaratacak oyuncu kim olur diye konuşmuştuk. Osimhen demiştim. İki tane gol attı. Yani Osimhen'in gol atmasını bekliyorum demiştim. Osimhen gerçekten gol attı. İki tane de net kaçırdı Rauf'un da dediği gibi. Bu arada Karabağ'da bir bir arkadaşlar. Karabağ'da maçın daha birinci dakikasında bir sıfır öne geçti. bir bir oldu. E, onlar da çok iyi gidiyor. Umarım iki tane galibiyetle bugünü bitireceğiz. E, şöyle ya Osimhen'in birazcık bireysel becerisiyle gelen e, goller olduğunu e, söyleyebiliriz açıkçası. Ekstra bir çaba sarf ediyor. Yunus merkezde bence hiç fena olmadı. Hem önde çift baskı e, Osimhen'le birlikte ikili bir şekilde basıyorlar. Rakipteki oyuncunun adına Ali Sami diyor e, spiker. Ali Sami herhalde. Hiç böyle düşünmemiştim. Yani Galatasaray'ın <laughs> rakipte Ali Sami diye oyuncusu varmış. Zaten Galatasaray'ın kazanması gereken bir maç bu bence. Ee, <laughs> Yunus Osimhen ikilisinin önde baskısı çok değerli. İlk golde gelen baskıda e, pozisyon icabı daha Osimhen sakatlıktan, yani maçın başında hemen sakatlanmıştı. Barış santrfordaydı, Osimhen sol kanattaydı. Ona rağmen yine önde baskıyla gelen bir pozisyon. Galatasaray önde baskıyı sürekli geçiş hücumuna çevirmeyi başarıyor. Ee, ancak tabii ki en çok eleştiriyi Barış'a görüyorum ki buna katılacağım. Yani buna katılıyorum çünkü Barış tarafından hiçbir destek ne yazık ki gelmiyor Galatasaray'da. Bir tane Jakobs'un bindirdiği pozisyonu hatırlıyorum. Onun çevirdiği.
E, bir pozisyon hatırlıyorum. Onun haricinde Barış'ın bireysel olarak birazcık maçta olmadığını görüyoruz. Yani o da katılırsa Galatasaray gerçekten farkı götürebilir. Ama şimdi şöyle bir şey var. Bu benim e, iki bin on yedi on sekiz sanıyorum Beşiktaş'ın namağlup çıktığı sezon. O zamandan beri bir Şampiyonlar Ligi maçında gördüğüm en güçlü oyun şu ana kadar. Neden en güçlü diyorum? Çünkü tamamen kendi istediği şekilde götürüyor Galatasaray. Tabii ki Liverpool maçında bir büyük takıma karşı olan çok büyük bir başarıdan bahsetmiştik galibiyet olarak. Ancak burada tamamen Galatasaray'ın istediği kontrolde gidiyor. Galatasaray'ın kontrolünde gitti. Yani en azından ilk otuz sekiz dakika böyle gitti. Gerçi Frankfurt maçı da böyle başlamıştı. Sonra kötü bir yere evrilmişti. Bir anda üst üste gollerle. Bugün Galatasaray devreyi bitirdi. Bu güçlü oyuna rağmen ikinci yarının başında rakip gördünüz. Yani mental olarak düşecek bir takım değil. Yani iki sıfır olsa da adamların rakip, şey, maçı bırakmayacağından bahsetmiştim size maç öncesinde. Öyle oldu. iki sıfır oldu. Devre olmadan bir gol atabilir miyiz diye son beş altı dakika birazcık bastırdılar. Bir tane uzaktan şutları var. yirmi yedi numara Eyven vurdu galiba. Bir tane e, Hauge'nin karşı karşıya pozisyonu var. O tamamen Şalai'ye yazar abi. Şalai burada merkezde rakibin içinden geçirerek topu atmaya çalışıyor. Yani rakibin içinden <laughs> geçirmek suretiyle topu uzaklaştırmaya çalışıyor. Rakibin beşliğinden atmaya çalışıyor. Çok gereksiz. Yani şurada yapılacak hareket değil o Şalai. Sonrasında rakip topu alıyor. Topla giderken Şalai kendini yere bırakıyor. Şalai niye kendini yere bırakıyorsun? Girsene ikili mücadeleye. Niye çekiliyorsun adamın önünden? Ondan sonra karşı karşıya kalıyorlar. Zaten Hauge'yi karşı karşıya bırakıyor. Hauge neyse ki berbat bir vuruş yaptı. Yani şuraya vurdu. Karşı karşıya Uğurcan'ın, yani neredeyse boş kale diyebileceğimiz bir pozisyonda. E, belki Uğurcan acayip bir kurtarış yapabilirdi ama çok kötü bir şutla birlikte Hauge topu dışarı gönderdi. E, ondan sonra bir tane de uzaktan vurdukları direkt var. Onun haricinde pozisyona yaklaştıkları, şut atamadıkları bir iki tane getirip kenardan çevirdikleri ama Sanchez'in falan araya girdiği pozisyonlar oldu. Ve bunun haricinde bir şey yok abi. Gerçekten bence çok e, tam olarak böyle şey bir maç olduğunu düşünüyorum. Yani tamamen Galatasaray'ın istediği şekilde giden bir maç olduğunu düşünüyorum. Ee, Emir Fenerbahçeli bir arkadaşımız yirmi iki lira göndermiş ve e, tebrikler Galatasaray'a demiş. Şu anda da chatte birinci sıraya yükselmiş. Şalay çok güven vermedi savunma açısından demiş. Engo katılıyorum. Yani e, burada mesela şeyi konuşuyorduk ya, İlkay'ın eksikliği mi daha çok e, önemli olacak Galatasaray için yoksa Singo'nun eksikliği mi diye konuşuyorduk. Galiba gerçekten Singo'nun eksikliğini daha çok yaşıyor şu an Galatasaray. Ya İlkay'ın eksikliğinde bence çünkü Yunus acayip oynuyor. Yani acayip dediğim beklemediğim e, düzeyde bir savunma katkısı veriyor. Hem pres katkısı hem savunmaya gelme anlamında da katkı veriyor. Hem de driplingleriyle gerçekten oynuyor. Ha, şöyle bir şey oluyor. Sané bazen merkeze yaklaşıyor. Sané merkeze yaklaştığı zaman Şalay yalnız kalıyor. Mesela Şalay'ın burada defansif zaafını e, gömebiliriz. Ama burada Sané'nin bazen yardıma gelmemesini de hatırlatmamız gerekiyor. Orada bir sıkıntı yaşıyor yani Şalay tek başına kalınca. Ama savunmadaki o hareketi çok kabul edilebilir bir hareket değil bence yani. altmış beş yetmişten sonrası bizim için sıkıntı olabilir demiş İlhan. Ya açıkçası ben ilk on, yani ikinci yarının ilk on beş dakikası şey yapılırsa e, döner e, bu şekilde götürülebilirse, yani top istendiği gibi giderse, top çevirmeyi istediği gibi yapabilirse Galatasaray, o zaman bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Diren, direkten dönen topta Berat demiş, Uğurcan değiyor demiş. Onun tekrarını göremedik. Yani çünkü o an sonrasında devamında pozisyon oldu. Galatasaray pozisyona girdi devamında. Hatta Sané taşıdı, bayağı acayip götürdü. Ondan sonra Osimhen'i akıttı araya. Osimhen hani o kadar net bir pozisyon ki spiker bile şey yaptı. Osimhen yaptı, olmadı ondan <laughs> sonra. Hani spiker bile gol olmasını bekliyordu. Olmadı ne yazık ki. Ama bence daha böyle pozisyonlar bulacağız. Yani adamlar acayip savunma yapabilen bir takım değil zaten. Kapan, yani dar tutmaya çalışıyorlar blokları ama acayip bir savunma yaptıklarını düşünmüyorum. Mehmet demiş ki, Mehmet Topal, Sané'yi çok beğendim ilk yarı, maşallah nazar değmesin. Osimhen aldığı eurolar sonuna kadar helal olsun. Barış da maçın temposunu yakalayamadı. Razıyız demiş. Ee, ve nazar boncuğu göndermiş. Can Sarı gelmiş, yüz on lira göndermiş. İyi yayınlar demiş. Çok teşekkürler Can. Ee, chatte mi bozukluk var? Bir sürü geldi gözüküyor. Ha, birer taneymiş. Teşekkürler desteğiniz için. altmış beş yetmiş sonrasını okuduk. Galatasaray net oynuyor. Yorgunluk olmazsa kazanır demiş Erdem. Ben yorgunluk olacak bir oyun oynadığını düşünmüyorum Galatasaray'ın. Yunus biraz yoruldu. Önde basmaktan yoruldu. Yunus ve Osimhen yorulur. Ama onların da alternatifleri bulunur. Yani Yunus'un yerine zaten girecek adam Sara. Ya da gerekirse sonra Kaan Ayhan'ı falan da sokabilir. Ee, yani orta sahayı değiştirmek, yenilemek isterse. Ee, Barış'ın bir alternatifi olmaması sıkıntı. Yani Yunus'u kanada atsan, Barış'ı çıkarsan onun bir alternatifi yok. Belki Barış'ı ileri atabilir Osimhen çıktığı zaman. Çünkü ben açıkçası bilmiyorum Icardi şu an nasıl olur ya. Ya Icardi savunmada biraz eksik bırakabilir diye düşünüyorum. Mehmet Topal beş tane de üyelik hediye etmiş. Çok teşekkürler desteğin için. Ee, chat'e geri dönüyorum. Sané'yi ben de bu arada çok beğendim. Yunus iyi ki on bir başlamış <laughs> diyen var. Sağ kanada Sara olmaz. Bütün maçlarda her zaman goller kanatlardan geliyor. Fark ettiniz mi? Osimhen ilk gol gibi ama golde Sané iyi bastı. İyi bir organizasyonla demiş Ömer Ege. Beşiktaş maçını izlemiyorum. Beşiktaş soran olmuş. Eren Elmalı girebilir Barış kanalına. Aynen. Evet, Barış kanalına Eren girebilir. Maçtan önce de konuşmuştuk. İyi hatırlattın. E, defansif de bir hamle olur aynı anda. Barış'ın <laughs> alternatifi nasıl yok? Berkan var demiş Orçun. <laughs> Mehmet Topal bu arada akıllı teknik direktör olarak aramıza kalmış. E, katılmış, teşekkürler. İkinci yarı Bodo üç atar demiş Ali Reza. Zor gözüküyor şu an ama dediğim gibi mentali sağlam bir takım, bırakmamak lazım hemen. E, Nuket Canlı demiş ki şu güzel yayını yüz elli kişi beğenmiş sadece, yazık demiş. bin dört yüz kişiyiz arkadaşlar. Ben beğenileri göremiyorum. Beğeni butonuna basabilirseniz çok sevinirim. Maç sonunda da birlikte olacağız. Daha detaylı olarak notlarımı aldım. Konuşacağız. Goller Peres de geldi demiş Atom Delisi. Aynen öyle. Ya goller dediğim gibi poz, şey Peres de geliyor ama hani ikinci yarı üç yeriz ya da şöyle olur böyle olur demek yerine mesela Bodo üç atar, Galatasaray altı atar. Yani şöyle gitmemiz gerekiyor. Ee, ne derler? Heh, averaj kasmalıyız. Pozisyonlar kaçmamalı çok fazla. Galatasaray çok pozisyon kaçırıyor. Yani şut olarak baktığınızda yedi şut vardı demin. Bakalım bir daha kaç güncellenmiş haline.
yedi şut var şut olarak baktığınızda ama gol beklentisi iki on yedi. Yani evet burada iki gol var ama daha fazla da pozisyona girdi aslında. Osimhen özellikle bayağı net pozisyonlara girdi. Hatta <clears throat> iki gol attık. Kaçan net pozisyona bakıyorsun zaten isabetli şut beş. Kaçan net pozisyona bakıyorsun üç. Ya biz burada aslında üç dört tane gol atabilirdik net bir şekilde. Biraz kaçırdığımız pozisyonların umarım ahını çekmeyiz ikinci yarıda. Yani oralarda e, hatta şey diye şaşırdım ben. Osimhen ilk girdiği pozisyonda gol attı. Nasıl ya falan dedim. İki tane de kafası var. Böyle birazcık daha darbeli vursa bence birincisi gol olabilirdi özellikle. İkincisinde biraz daha iyi yere vurdu ama bu sefer de kaleci bence iyi çıkardı. Bakalım. Ee, Barış yerine Sara girerse Yunus kanada geçse olabilir ama işte Yunus yorulacak gibi gözüktü bana. Ondan emin olamadım. Osimhen'in kafaları niyeyse çok zayıf demiş Metehan. Ee, biraz öyle oldu. <laughs> Haram boldan helal bola, dö- bola döndü. Öz hocam demiş Ege Şimşek. Azerbaycan'dan selamlar, devre arası sendeyiz her zaman demiş Namık. Maç sonunda beklerim Namık. Ulan on dokuz yıllık Galatasaraylıyım, çok da iyi oynuyoruz ama var ya Bodo bir tane, İlkay bir tane, Osimhen olsa Allah belamı versin herifler ilk sekize bile kalır. Takım halinde iyi oynayan, bu kadar iyi oynayan bir takım görmedim demiş Bro. Evet, takım halinde gerçekten tek bir kişi gibi, tek bir vücut halinde mücadele ediyorlar. Yani o kadar birbirlerine dar yakın bir şekilde oynuyorlar ki e, şeyi görebiliyorsunuz. Yani e, rahat bir şekilde boşluk vermeyeceklerini görebiliyorsunuz. Osimhen bir ara yere düştü. Abi iki, daha ikinci dakikada düştü. Sakatlandı. otuzuncu dakikada bir daha sanırım otuz muydu yirmi miydi? Tam sıfırlı bir şeydeydi. Yine bıraktı kendini. Dedim sıkıntı. Osimhen'in olması önemli yani. Şu an Osimhen'in ne kadar fark ettirdiğini görüyoruz. Umarım Icardi'ye çok gerek kalmadan tertemiz bitirir maçı. Osimhen'de Icardi bitiriciliği olsa dört olmuştu. Evet abi onu ama işte o birazcık daha hani yetmiş beşte yüz elli milyon falan oluyor o zaman işte. Bu maçı alırsa Karabağ versinler kupayı demiş Taha Şener. Karabağ da çok iyi gidiyor. Bahsettik az önce. E, yirmi yirmiymiş bir daha bıraktı. Sané çok iyiydi bence. Sané çok iyiydi ama ilk yarı bir soralım sizce. Bu arada Lemina'nın mesela puanı çok yüksek çıkmış Maçkolik'te. Ee, sanıyorum ikili mücadelelerde ekstra bir başarısı var. Lemina'nın ben şu özelliği de tekrardan sevdim. Ee, daha önce zaten Kubilay'la yayınlarda da konuşuyorduk. Ee, Şalay mesela bir ara çıktı, ileriye kadar gitti. Lemina bu tarafa geldi. Lemina bayağı sağ stoper gibi takıldı. Sağ beke geçti, sağ stoper gibi takıldı oyun kurarken ve bunları görürken şey hissettim yani gerçekten Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde kendi istediği gibi oynuyor. Yani oyunu kendi istediği gibi dikte ediyor rakibine. Bu çok güzel bir his bence. E, bu şekilde Avrupa'da e, takımlarımızın rakiplere gerçekten kendi istediği oyunu oynatabilmesi önemli. Çünkü biz genellikle şey oluyoruz. Biz daha reaktif olması gereken tarafta kalıyoruz. E, ama kendi planına göre Galatasaray şu anda iyi götürüyor maçı. Umarım tabii ki e, hep enerji konuşuyoruz. Hep rakibin enerjisinden bahsediyoruz. Umarım yetecek bir e, şeyle planlanmıştır bu maç. Galatasaray'ın presini nasıl kullanılabilir? E, rakip öyle yer mi Galatasaray? Anlamadım soruyu. Davinson'un rahatlık demiş. Bro, abi Davinson'un mesela iki tane müdahalesi var. Çok konuşulmayacak muhtemelen maç içerisinde ama yani çok rahat bir şekilde <laughs> müdahale falan ediyor yani. Galatasaray şut başına sıfır otuz bir X üretiyor ki bu ortalama beklentinin yani sıfır onun çok üzerinde, aşırı pozitif demiş Yiğit Efe. Evet, net pozisyona gelerek şut çekti Galatasaray. Gidip işte adamın yirmi metreden şut çektiği gibi direkten dönecek o, o şut var ya, öyle Şey dengesiz şutlara girmedi Galatasaray. Hep net pozisyonlara girdi. E, orta kafalar var. E, onlarda bile net kafa vuruşları çıkardı aslında Osimhen. Sadece şey olmadı. Sizce ilk yarının en iyisi kimdi? Sizce ilk yarının en iyisi kimdi diyelim. Osimhen, hoppa. Ha evet. Bir tek Sané'nin cılız şutu var. Sané de orada çok güzel sağdan içeri girdi ve hani vurmak istedi artık. Rakibin üzerinden sekti. Kornere gitmişti yanlış hatırlamıyorsam. Osimhen, Sané, Lemina diğer diyorum. E, tabii ki yine Torreira'nın önde baskıya katkısı çok değerli. Torreira'nın bir tane pası var. Abi Torreira nasıl topçu ya? Vole vurur gibi vurdu şuradan şuraya dümdüz pas attı ya, ben orada çok düştüm. Torreira'yı çok beğeniyorum zaten. E, Lemina'nın pas isabeti yüzde seksen dokuz, uzun pası ikide bir, kilit pas bir tane vermiş. Ee, ve ha burası önemli işte. beşte beş ikili mücadele, birde bir hava topu. Yani bütün girdiği ikili mücadeleleri kazanmış. üç tane top kazanmış. Yani defansif anlamda neden Sara yerine Lemina oynuyor'nun aslında cevabını verdi. Maç önünde çünkü konuşuyorduk. Sara mı Yunus mu oynamalı diye konuşuyorduk. Yunus bence iyi bir performans gösterdi. Onun haricinde Sara acaba Lemina yerine de olabilir mi? Teknik olarak da hani bir şeyler yapabilmemiz, teknik kaliteyi arttırmamız önemli diye konuşmuştuk. Ama ben şunu söylemiştim. Hani rakibin orta sahası da bu kadar hani sert, koşu, fiziksel bir takım olduğu için bizim orada Lemina'yı kullanmamız lazım. Özellikle altmış dakika Lemina'yı kullanmamız lazım diye düşünüyordum. Ee, dediğim gibi de aslında Lemina da iyi bir performans gösteriyor bence. Lemina'yı Premier Lig'den getirmek iyi iş, bence de katılıyorum. <clears throat> Torreira aynı şeyi pası sol bek bölgesine de yaptı. Hatta birkaç kişi oyundan düşüp hat kırmış demiş İ T F. Gözlük Beşiktaş bilgilendirmesi yapıyor. Gözlük Bey mi gelmiş? Göremedim onu. İlhan, Lemina'nın defans mücadeleleri çok iyi. Torreira çıkışlarda aşırı iyi. Bir... Torreira'nın genel olarak pasları bugün çok iyiydi. Lütfen Icardi girmesin demiş Damacana. Ya üç, üç olursa üçten sonra olabilir. Bu arada Bjorkan'ın yaptığı o pas değil mi? O attı şeye pası yani. Osimhen'e yani saçmalık be kardeşim. Bjorkan bizim takımımızda oynayan ve böyle bir hata yapan bir oyuncu olsaydı muhtemelen bayağı bir linç yerdi. Galatasaray böyle giderse Bodo'yu dört bir yener. Yani dört iki bitmesin. dört iki bitmesin de <laughs> kaç kaç biterse bitsin. Ee, Konya Beşiktaş bir sıfır ilk yarı bilgisi geçilmiş. Teşekkür ederiz. Abi tam Osi iki attı da Lemina'nın kesinlikle hakkını yiyemeyiz. İlk yarının en iyi performansıyla hem defansif hem ofansif olarak çok etkili demiş Mehmet Topal. Evet, o yüzden zaten ankete koydum ben de. Teşekkürler tekrardan desteğin için Mehmet Topal nickli arkadaşımız. Adın da Mehmet Topal mı gerçekten yoksa Mehmet Topal nickin mi sadece? Lemina yüzde yirmi üç oy almış. Sane yüzde on altı, Osimhen yüzde elli sekiz. Doğru kişileri koymuşuz ankete demek ki. Bu arada şunu da hatırlatayım. Hafta sonu biliyorsunuz ki El Clasico var.
Gelsin El Clasico giremedi ya. El Clasico var ve El Clasico'da da canlı yayında olacağız. Bu maçtan sonra Kenan Yıldız'la Arda Güler'in kapışması var. Orada da canlı yayında olacağız. Abone olmayanları bekleriz. Aynı zamanda S Sport Plus'tan da La Liga'yı, Serie A'yı, Bundesliga'yı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Akıl oyunu koduyla birlikte büyük harflerle yazıp girdiğinizde açıklamada linki var. E, bu indirime sahip oluyorsunuz. İlk yarı bu arada toplu oynama yüzde elli iki kırk sekiz gözüküyor şu an stadyumdaki panelde. Bizde gibi gözüküyor. E, sanıyorum U E F A'nın verileri o şekilde. Maçkolik'te kırk yediye elli üç yazıyor. Bu da enteresan bir anekdot. Onu da söylemiş olayım. Ee, teşekkür ederiz. Ayrıca tabii ki beğenirseniz sevinirim. Muleka fazla estekli, ikiyi bulamazsak Muleka yazar bir tane. Beşiktaş'la ilgili bilgi aldık. Ee, ikinci yarı başlamak üzere arkadaşlar. Bir değişiklik beklemiyorum. Bizde bir değişiklik olacağını sanmıyorum. Bjorkan'la ilgili espriler, şakalar var. Rakip de bence değişiklik yapmayacaktır. Zaten çok fazla e, alternatifleri yok. Bakıyorum şu anda. E, bu arada Uğurcan'ın e, kurtarışını konuştuk ama bir tane de acayip pası var şeyin arkasına. E, Bjorkan'ın arkasına Sané'ye galiba. Onu da maç sonunda konuşacağız. Dediğim gibi maç sonu detaylı olarak zaten analizi yaparız. Açıklamalarda bakabildiğimiz kadar bakarız. Ee, gerçek adım abi hiçbir alakam yok Mehmet Topal. Aa, gerçekten Mehmet Topal'mış adı. <laughs> Teşekkürler Mehmet desteğin için. Ee, maç sonunda birlikteyiz. Bu yayın bitince direkt maç sonu yayınına aktarılıyorsunuz. Ve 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 orada bildirimi açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Galatasaray'a başarılar kazanacağımızı düşünüyorum. Bodo bu arada sarı lacivert formuyla çıktığı için de bence bir hata yapmış Galatasaray'a karşı. Onun da etkisini <laughs> yaşıyor olabilirler. Şu anda takımca yuvarlak oldular. Konuşuyorlar. Dediğim gibi mentalleri yüksek bir takım. Hemen basmaya çalışacaklar. Sakin olalım. Topu çevirmeye devam edelim. Bu maçı kazanacağız diye düşünüyorum. Maç sonunda tekrardan görüşmek üzere.